Türkiye Avrupa Birliği ile müzakere sürecinde aktif bir döneme daha giriyor. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Avrupa başkentlerine yapacağı ziyaretlere Lizbon'la başladı. Bozkır, Portekiz temaslarına başlamadan önce Türk gazetecilerle bir araya geldi.
Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Avrupa Birliği ülkelerine yapacağı ziyaretlere Portekiz'e başladı. Volkan Bozkır, Portekiz temaslarında ilk olarak Başbakan Pedro Passos Coelho tarafından kabul edilecek. Başbakan Yardımcısı Paulo Portas'la da görüşecek olan Bozkır'ın Portekiz parlamentosunda da temasları olacak. Avrupa Birliği Bakanı olarak ilk ziyaretini Portekiz'e yapan Bozkır, Dışişleri Bakanı Rui Macedo ile görüşmesinin ardından ortak bir basın toplantısı düzenleyecek. Portekiz, Türkiye'ye Avrupa Birliği sürecinde en büyük desteği veren ülkelerden biri. Türkiye ve Avrupa Birliği arasında şu ana kadar 14 fasıl açılmış, bir fasıl kapanmış durumda. Diğer açıklanmayan fasıllarsa siyasi gerekçelerle özellikle Kıbrıs Rum yönetimi ve Fransa tarafından engelleniyor. Ancak Türkiye buna rağmen en az 28 faslı açmaya hazır. Ankara her fırsatta hedefin fasıl açmaktan çok Türkiye'yi Avrupa Birliği standardına getirmek olduğunu vurguluyor. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır gelecek haftada Brüksel ve Strasbourg'da temaslarda bulunacak. Volkan Bozkır temaslarına başlamadan gazetecilerin sorularını da cevapladı.
Türkiye bu algı yönetimine rağmen 15 aydır çok büyük badirelerin üzerinden geldi. Türkiye'de gerçek demokrasiye doğru çok önemli adımlar atılmış olması, milletin ülkeye sahip çıkması bu oyunu Türkiye'nin, Türk milletinin ve Türkiye demokrasinin kazanmasına yol açtı. Dolayısıyla bunun tekrarlanması artık eskisi kadar kolay değildir. Ama bu Türkiye'deki sıkıntıyı yaratan, Türkiye'deki kargaşanın müsebbibi olan mekanizmalarında ıslah edilmesi mecburiyeti vardır.
Bozkır, Ekim ayı başında açıklanması beklenen ilerleme raporu konusuna da değindi. Bozkır, raporda yer alması olası eleştirilerin üslubunun önemli olduğuna ve tenkitlerin yapıcı olması gerektiğini vurguladı. Bozkır, Avrupa Birliği sürecinde Türkiye karşıtı tutumuyla bilinen Almanya konusunda da önemli olan kişiler değil devletlerdir dedi.
ADEX 2014 Uluslararası